Evet, aşı karşıtları siyasi parti kuruyor sevgili izleyiciler. Önümüzdeki hafta İçişleri Bakanlığı'na kuruluş dilekçesi verilecek olan partinin adının Dayatmasız Yaşam Partisi olması öngörülüyor. Dilekçeyi Bakanlığı Kırıkkale'de noter olarak çalışan avukat Hacı Ali Özhan iletecek. Parti aşı, maske ve zorunlu P C R testi karşıtı mücadele verme amacıyla yola çıkıyor. Partinin bu konudaki çalışmaları sonrasında kendini feshetmesi bekleniyor. Aşı karşıtları on bir Eylül'de İstanbul Maltepe'de Büyük Uyanış adıyla açık hava mitingi yapmıştı. Mitingler daha sonra Ankara ve İzmir'de devam etmişti. Geçtiğimiz günlerde de aşı karşıtları Mecidiyeköy'deki Dünya Sağlık Örgütü Acil Durum Ofisi'nin önünde protesto gösterisi düzenlemişti.
Sizsiniz, hepimiziz. Hoş geldiniz.